Ne ulan bu kalabalık? Kalabalık nedir bu? İsyan mıdır nedir? Gelsin bakalım köyün muhtarı buraya.
Gel bakalım muhtar.
Nerede bu muhtar?
Muhtar burada, getirdim muhtarı.
Geldik abi. Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Ne arıyorsun?
Arkadaş biz Muğla'dan çıktık ha. Köy köy dolaşıyoruz.
Evet.
Bir derdi amacı olan var mı diye. Orada geçiyorduk, bir kalabalık duyduk.
Evet.
Hemen geldik buraya.
Tamam.
Nedir bu?
Yok hiç sakin, köyümüz öyle sakin duruyor yani.
Bu arada kaçak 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 karı marı oynarmış.
Öyle bir şey yok yani.
Duymuşum da.
Oynatıyorlar, oynatıyorlar.
Oğlum, yakala bunu.
Ona bir çocukları da mı oynayan? Oynatıyorlar.
Böyle bir şey varsa bize haber edin.
Efendim öyle bir şey yoktur.
Doğru Kudüs'e. Ha.
Kesinlikle öyle bir şey yoktur.
Öyle bir şey.
Böyle bir şey olursa
Köyümüz sakin.
Sakin.
bize hemen haber edin. Ben yakın köylerde dolaşmaktayım.
Tamam. Tamam.
Ne oynattınız da bir de?
Oynattık.
Kız çıktı.
Kız çıktı.
Tamam, şimdi ne edeceksiniz?
Şimdi geçen sene biz su getirmeyi istemiştik. Getirdik.
He.
Bu sene de bir gölet yapılmasını istiyoruz sulama suyu için.
He.
Yapılırsa kız köy heyetine teslim oradan alabilirler.
Suyu ki göleti kim yaparsa kızı veriyor musunuz mu?
Buna yardım etmiş oluyorsunuz değil mi?
Veriyoruz ona. Düğününü yapacağız. Yardım etmiş oluyoruz.
Yardım etmiş oluyorsunuz.
Ha. Evet, yapılan.